Aa, ben de tam müjdeyi vermek üzereydim.
Ne? Ne müjdesi Elmas?
Çiftliğe taşındım Cahit Bey. Bundan sonra çok daha yakın çalışma arkadaşlarıyız. Ha, yalnız benim bir müştemilata kadar gitmem lazım. Nasıl denir? Evde görüşürüz o zaman.
Şuna bak şuna. Şu kırıtmalara bak. Sevimsiz şey. Durdu durdu tepemize çıktı yani. Ay Allah aşkına şu kıza fazla yüz verme Cahit. Vallahi çok sinirime dokunuyor ha.
Hadi ara dur bakalım şimdi Nurhan'ı.
Abla, sen annemle konuş da o mağazaya birkaç ay uğramasın. Vallahi fena rezil olduk ha.
Ay Sinan ne fenasın ya. Nur uğraşıyor seninle, alınma sen.
Alınmıyorum zaten İclal Hanım. Ben bir şey çalmadığımı biliyorum.
Allah Sinan olmasaydı hala o mağazada rezil olmakla meşguldük. Ben de onu biliyorum canım.
Neyse neyse. Ben teşekkürümü sonra kabul edeceğim. Belli ki Nur olayın şokunu hala atlatamamış.
Ay atlatamayacak ne var canım? Oldu bitti işte. Merak etme sen, söylemeyiz kimseye, aramızda kalır. Hadi gülsün yüzün artık ya. Ne güzel elbisen oldu işte. <laughs> Şimdi bir giyersin üstüne, 3 gün çıkarmazsın sen onu. Anısı var sonuç olarak yani.
Ya sabır.
Hı. Hadi oğlum tamam, açtın orayı. Hadi bakalım. Şurayı biraz daha eşele. Eşele orayı. Ha, aferin.
Bu ne çiçeği baba?
Kolay gelsin.
Amca bak ne yapıyoruz.
Ah amcasının aslanı. Aferin sana, aferin.
Akşam da beni mutfağa sokacakmış. Canı balık çekiyormuş keratanın.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hadi ek artık çiçeğini sen de.
Yiğit. Şu elmas meselesi. Çok garip olmadı mı sence de?
Vallahi ben artık bıktım usandım teyzemin garipliklerinden. Vallahi yıldım.
Geldiler, geldiler.
Aşkım neler aldık neler.
Bana ne aldın anne?
Seninkiler burada.
Ne aldınız?
İclal Hanım bir şeyler aldı işte. Hadi Mert gel. Birlikte bakalım.
Nur. Hediyeni unuttun ya.
Ne hediyesi?
Ufak tefek bir şey. Nur'a layık değil ama.
Sinan tam bir centilmen olarak Nur'a mükemmel bir elbise aldı.
Hadi gel Mert.
Nur. Elbiseni akşam yemekte giy istersen. Gerçi ev için biraz fazla dekolte ama olsun.
Aa abla. Ben Nur'u o elbiseyi giyebileceği yerlere götürürüm. Baksana nasıl güzel duruyor.
Hala ben acıktım.
Sarma yer misin?
Hayır, ben ondan istemiyorum. Baba, oradakiler ne balığı?
Ne yavrum? Bunlar içinde istavrit var, çinekop var. Hepsini yiyeceğiz.
Tamam sevgilim, ben de seni seviyorum.
Domuz.
Ne dedin? Bayıldım, bayıldım. Ha şunlara bak sen ya. Bayağı böyle bakıcıya prim verir gibi elbise almalar falan. Vallahi senin işine bakıyorum da ben boşa okumuşum.
Al, senin olsun.
Şaka. Sen bu markayı biliyor musun?
Biliyorum. Ama istemiyorum. Elmas gerçekten al senin olsun.
Ha deli. Canıma minnet. Mersi. Canım kuzenim benim.
Hadi gidelim. Ben bu gece sizinle yiyeceğim.
Sen Mert'i yedirmeyecek misin?
Babasıyla mangal yapacakmış. Ben hepsini bitireceğim. Sen de dinlen bari dedi. İzin verdi yani küçük bey.
Sen bu çocuğu bayağı seviyorsun ha. Sanki böyle cici annesi gibisin.
Cici anne ne ya?
Gel.
Cici anneymiş, hadsize bak.
İclal hadi şalını al da çıkalım yavrum.
Anne ben bu evin içinde bakıcıya zor tahammül ederken sen bir de gittin kuzenini mi getirdin? Vallahi bak çok daralıyorum yani.
Ne oldu şimdi akşam akşam İclal? Elmas'ın bir terbiyesizliği mi oldu sana?
Olmadı. Ama eli kulağındadır olur. Ben eskiden de sevmiyordum o kızı zaten, böyle sinsi bir şey. Vallahi anne bak dolanmasınlar ayağımın altında, karışmam. Anne biz bu kızın ödemesini yaptık mı?
Hangi kızın? Ha, her ayın başında şirket çalışanlarına maaşını ödüyor.
Ay anne onu demiyorum, bana ne ki ondan? Ben bizimkini diyorum, Nur'u. Yani elden mi veriyoruz? Ne zaman veriyoruz?
Bugün yarın veririz.
E pes. Ayın kaçı oldu, vermediniz mi kızın parasını hala? Ne kadar veriyoruz peki?
1500 falan sanırım.
Oo, yatılı bakıcıya 1500. İyi kapatmışsın vallahi.
Ay bunlar da bu havada bile balık keyfi yapıyorlar baksana. Meşaleler, <laughs> ambiyansa bak. Biz de müştemilatta fasulyeye ekmek banalım.
Ay Elmas abarttın ama. Alt tarafı balık yiyorlar. Aa,
E gel hadi bir akşamlar demeyecek miyiz ha küs gibi?
yok artık.